Sanayi devrimi ekonomik açıdan bakıldığında dünyada önemli gelişmeler sağladı. Ancak toplumsal açıdan bakıldığında geniş halk kitlelerinin yoksullaşmasını engelleyemedi. Başka bir deyişle gelişmenin ürünleri halka yayılamadı, dolayısıyla da refah yaygınlaştırılamadı. Sanayi devrimiyle bir yandan teknolojik gelişmeler artarken, öte yandan göçlerle ortaya çıkan plansız kentleşme, ağır çalışma koşulları gibi konulardan kaynaklanan sorunlar da kendini göstermeye başladı. Bu sorunların zamanla artmasıysa sosyal hizmetlere bir meslek olarak duyulan ihtiyacı ortaya çıkardı.
Batı'da bu gelişmeler yaşanırken Osmanlı'da ise durum biraz daha farklıydı. Osmanlı'da sosyal yardımlaşma, aile ve komşu ilişkileriyle ve fitre, zekat, sadaka gibi dini uygulamalarla yürütülüyordu. Ahiler, loncalar ve vakıflar da üye aidatları, bağışlar ve vakıf gelirleriyle muhtaç durumdaki kişilere yardımda bulunuyorlardı. Osmanlı'da sosyal hizmet alanında kurumsallaşmanın ilk izleri ise 2. Abdülhamit dönemiyle birlikte başlamıştır. Şu anda dönemin sosyal hizmet amaçlı ilk kurumlarından Darülacze'nin Bab-ı Şefkat, yani Şefkat Kapısı'ndayız. Osmanlı'da binalar bazı semboller yüklenerek inşa ediliyormuş. Darülacize'nin giriş kapısının da önemli bir sembol teşkil ettiğini öğreniyoruz. O da şu: İnsanların en büyük ihtiyacı şefkattir. İşte bu şefkat kapısından girin ve dil, din, ırk ayrımı yapmaksızın insanları burada şefkatle yaşatın.
İkinci Abdülhamit'in acizlere derman kapısı olması için 1895 yılında kurduğu Darül Acize bugün de düşkünlere bakım hizmetini sürdürmektedir. Sosyal hizmet anlayışının daha çağdaş ve kurumsal bir niteliğe bürünmesi ise Cumhuriyet'in kurulmasıyla birlikte gerçekleşmiştir.
Cumhuriyet döneminde sosyal hizmetler dediğimiz zaman her şeyin sıfırdan başladığını düşünmek yanlıştır. Orta Asya'dan Selçuklulara, Selçuklulardan Osmanlı'ya gelen bir sosyal hizmet ve sosyal yardım birikimi adeta Cumhuriyet'e sunulmuştur. Ama Cumhuriyet feodalitenin organizasyon, örgütlenme yapısıyla, feodalitenin hukukuyla yapılan bu kurumlaşmaları ister istemez sanayileşme döneminin hukuksal ve örgütsel yapısına uydurmak zorundaydı. Bu nedenle Himaye Etfal Cemiyetleri Çocuk Esirgeme Kurumu'na dönüştürüldü. Darüşşifalar örneğin hastanelere dönüştürüldü. Darül Eytamlar yetiştirme yurtlarına dönüştürüldü. Bunlarla ilgili yeni yasal düzenlemeler yapıldı. Ve yeni ülkeye tamamen yaygın başka bir sosyal hizmetler sistemi ortaya çıktı. Bunun bir başka özelliği de daha önce İslam ağırlıklı, din ağırlıklı bütün toplumlarda, Hristiyan toplumlarında da böyledir bu. Ağırlıklı olan sosyal hizmetler vakıflar eliyle, loncalar eliyle, Avrupa'da korporasyonlar eliyle yürütülen sosyal hizmetler yasal temellere dayalı devlet görevi haline getirildi. Nasıl getirildi? Örneğin biraz daha tarihi yakınlaştırırsak 1958 yılında Sosyal Hizmetler Enstitüsü'nün kurulmasına dair kanun çıkarıldı. Bu kanun o zamanki adıyla Sıhhat ve İçtimai Muavenet Vekaleti, yani Sağlık ve Sosyal Yardım Bakanlığı'na Sosyal Hizmetler Akademisi açma görevini verdi. 1961 yılında Sosyal Hizmetler Akademisi açıldı. 1963 yılında aynı bakanlık altında Sosyal Hizmetler Genel Müdürlüğü kuruldu. Bu genel müdürlükte görev alan tarihin ilk sosyal çalışmacıları 1965'te mezun olanlar bu alana ilk atılan çağdaş sanayinin meslek elemanlarıdır. Bu arada bir şeyi özellikle vurgulamak gerekiyor. Feodalite din ağırlıklı ve vakıflar örgütlenmesi yoluyla sosyal yardımlar yaparken bu çağdaş Cumhuriyet döneminde bir sosyal hak olarak görülmeye başlandı. Gereksinimi olan her insanın Alabileceği, kullanabileceği bir hak olarak görülmeye başlandı sosyal yardımlar. Dolayısıyla 1945'lerden başlayarak savaşın ertesinde İşçi Sigortalar Kurumu, daha sonra Sosyal Sigortalar Kurumları kuruldu. 1949'da emekli sandıkları, 71'de Bağkurlar, esnaf ve sanatkarlar için kuruldu. Devlet eliyle sosyal yardımlar bütün ülkeye yaygınlaştırıldı. Sadece belirli kesimlere, vakıfların ulaştığı kesimlere gitmesinin dışında. Şimdi tabii bugün şu soru akla gelebilir. Bunun hangisi daha iyidir, daha kötü? Bunun daha iyisi, daha kötüsü yok. Sanayileşme kültürü kendi örgütlenmelerini yaratır. Sosyal yardımlar ve sosyal hizmetler de bir haktır ve devlet eliyle verilmelidir, verilmektedir. Fakat bu arada sivil toplum örgütleri, vakıflar olsun, dernekler olsun, devlete bir katkı, bir destek boyutunda sosyal hizmetlere katkı vermelidirler.
Türkiye ve diğer ülkelerdeki tarihsel süreç bize sosyal çalışmanın her toplumda değişmeyen bir amacı olduğunu gösteriyor. İnsana yardım. Tabii ki insana yardım derken ilk dönemlerin geleneksel dinsel bakış açısıyla süren sosyal yardımlardan değil, sosyal bir hak olan yardım anlayışından bahsettiğimizi hatırlatalım. Sosyal çalışmanın bilimsellik kazanıp bir meslek haline dönüşmesi ise insana yardım konusundaki uygulamaların birikimiyle gerçekleşir.
Artık teknoloji ilerledikçe, yaşam şartları değiştikçe artık çekirdek aileye tamamen dönüldü ve insanların birçok sorunları, yeni yeni sorunları işte çıkmaya başladı. Bu yaşlılık olabilir, işte çocuk bakımı olabilir, özürlü bakımı olabilir. Çünkü artık kadın da çalışma hayatına girdikçe farklı ihtiyaçlar ve sorunlar çıkmaya başladı, örnek olarak aklımıza gelen. Bunların öncelikle tespiti ve bunların çözümüne yönelik olarak yapılan programlı hizmetlerin bütünü olarak sosyal hizmeti tanımlayabiliriz.
Sosyal hizmet insanların daha iyi yaşayabilmesi için ve sosyal gelişimlerini sağlayabilmesi için toplumsal kaynakların harekete geçirilmesine yönelik bir bilim dalıdır. İnsanlara hizmet eden ve bu kaynakları harekete geçiren kişiye de sosyal hizmet uzmanı denir.
Sosyal hizmet uzmanı insan hakları ve sosyal adalet temeline inşa edilmiş mesleği insanların refah seviyesini yükseltmek için, yaşam kalitesini geliştirmek için çalışan meslek elemanıdır.
Sosyal hizmet mesleği bireylerin, grupların, ailelerin, toplumun sorun çözme ve sorunlarla baş etme kapasitesini arttırmaya, geliştirmeye, var olanı korumaya yönelik çalışmalar yapan bir meslektir.
Yardım temelli bir meslektir. İnsana hizmet mesleğidir. İnsanın ve toplumun değişmesine ve gelişmesine yönelik uygulamalar içerir.
Sosyal iyilik hali dediğimiz zaman bir bireyin çevresinde bir şekilde sekteye uğrarsa hayatı, geçici ya da sürekli bir halde, sosyal iyilik halini sağlamak için sosyal hizmet mesleği galiba devreye giriyor. Galiba en net tanım da bu şekilde yapılabilir.
Sosyal hizmet uzmanı, profesyonel birikimlerini ve becerilerini, mesleki becerilerini insan yaşamına ve toplumsal hayatın gelişimine katkı sağlamak için kullanan, bu anlamda psikoloji, sosyoloji, iktisat gibi temel bilimleri de içerisinde barındıran ve genel olarak sosyal refahın gelişmesine katkı sağlayan bir meslek alanıdır ve bizler de bu mesleğin icracılarıyız.
Yapılan tanımlar sosyal çalışmanın sosyal refahı geliştirmeye yönelik bir meslek olduğu yönünde birleşiyor. İlgili kaynaklara baktığımızda ise sosyal çalışma ile ilgili farklı tanımlarla karşılaşırız. Söz gelimi bir tanıma göre sosyal çalışma, dayanışma ve yardım etme mesleğidir. Başka bir tanımda ise sosyal çalışmanın bilimsel ilke, yöntem ve teknikler aracılığıyla insanlara hizmet etme amacı vurgulanır. Her ne şekilde tanımlanırsa tanımlansın, sosyal çalışmanın temel sorunsalı insanın ve toplumun değişmesi ve gelişmesidir.
Sosyal çalışma nedir? Sosyal çalışma bir meslektir. Bu meslek ne zaman ortaya çıktı? Bu meslek tarihsel olarak toplumların feodaliteden, yani tarım toplumundan sanayi toplumuna dönüşümleriyle ortaya çıktı. Niye çıktı? Ne oldu da ortaya çıktı? Çünkü tarım döneminden sanayi dönemine geçişte büyük kitleler halinde insanlar köylerden kentlere akmaya başladı. Dolayısıyla büyük aileler çözüldü, çekirdek aileye dönüşmeye başladı. Çekirdek aile ana baba çocuktan oluşan bir ailedir. Anne baba çalışmaya gittiği zaman sanayi, fabrikalarda ya da bürokraside çocuğa kim bakacak? Aile küçüldüğü için köyde kalan yaşlıya, anneanneye, dedeye kim bakacak? Yaşlılar açığa düştü, çocuklar açığa düştü. O zaman devlet ister istemez müdahale ederek çocuklar için kreşler, yaşlılar için huzur evleri açmaya başladı. Bunun gibi birçok sağlık sorunları, sosyal sorunlar, suçluluk sorunları karmaşıklaşan toplumda ortaya çıktı. Klasik deyimiyle eskiden birincil kurumlar dediğimiz aile kurumu, anneanne, dede, baba, yakınlar güçleri yetmemeye başladı bu sorunları çözmeye. Birilerinin el uzatması gerekti. O da devletin eliydi. Devlet de bu elini sosyal çalışmacılar aracılığıyla uzatmış oldu. Bunlar ikincil kurum olarak, sanayileşmenin ürettiği ikincil kurum olarak ortaya çıkan meslek elemanlarıdır. Çok da önemli bir işleve sahiptirler.
Bu sanayileşme süreci içinde bir de ne oldu biliyor musunuz? İnsanlar üç şeyle karşılaştı bu ailenin küçülmesiyle birlikte, toplumların bireyselleşmesiyle birlikte. İnsanlar yalnızlaştılar, yoksullaştılar, uyumsuz hale geldiler. Çünkü feodal kültüre alışkın olan algıları ve bedenleri sanayi kültürüne uyumda sıkıntı çekmeye başladı. Sosyal çalışmacılar yalnız insanların yardımcılarıdır, yoksul insanların destekçileridir tabi devlet adına ve topluma uyum sağlamakta sıkıntı çeken insanların yardımcılarıdır. Çok karmaşık, çok yaygın, çok değişik rolleri vardır sosyal çalışmacıların. Bu meslek özellikle sanayileşmenin arttığı süreçler içinde çok çok önemlidir. Bir örnek vermeme izin verecek olursanız, Dünya Sağlık Örgütü'nün sağlık tanımı, sağlığı sadece bedensel değil, ruhsal ve sosyal açıdan da tam bir iyilik halidir diye tanımlıyor. Hepimiz biliyoruz, bedensel sağlığımızla ilgilenen alan hangisidir? Tıptır. Ruh sağlığımızla ilgili alan hangisidir? Psikiyatridir. Yani ruh sağlığı hizmetleri psikolojidir. Sosyal sağlıkla ilgilenen alan hangisidir? Sosyal hizmettir ya da sosyal hizmetlerdir. Tekrar başa dönelim. Tıbbi sağlığımızla ilgili meslek elemanı kimdir? Tıp doktoru ve yardımcılarıdır, hemşire ve diğerleri. Ruh sağlığımızla ilgili meslek elemanı kimdir? Psikiyatr yani ruh hekimidir, psikologtur ve bunların yardımcılarıdır. Sosyal sağlığımızla ilgili meslek elemanının adı nedir? Sosyal çalışmacılardır ve bunların sosyal yardımcılarıdır. Bu sağlık bütünlüğü içinde, bu üçlü yapı içinde 1/3 oranında çok önemli bir yer işgal etmektedir sosyal çalışmacılar ve toplumun sağlığının 1/3'ü sosyal çalışmacılardan sorulur.
Devletin sosyal sorunlara uzanan eli noktasında mesleğin temel unsuru olarak karşımıza sosyal çalışmacılar çıkıyor. Bireylere, gruplara ve topluluklara sorunlarıyla baş etmelerinde yardımı amaçlayan sosyal çalışma bunu sosyal çalışmacılar aracılığıyla gerçekleştiriyor. Günümüzde sosyal hizmet kuruluşlarına başvuranların kayıtlarını tutma, randevular, yazışmalar, rapor yazma, arşivleme gibi giderek artan iş yükü ara elemanlara olan ihtiyacı da arttırmış durumdadır. Sosyal yardımcı ya da sosyal tekniker dediğimiz ara elemanlar bilgi ve becerileriyle kurumsal hizmetlerin yürütülmesinde tamamlayıcı ve destekleyicidir. İşlerin hızlı akışı ve nitelikli sürdürülmesi adına sosyal yardımcılar, sosyal çalışmacılara birçok konuda yardımcı olabilirler. Sosyal çalışmacılar günümüzde sosyal sorun yaşayan insanlara hizmet götüren pek çok kurum ve kuruluşta önemli roller üstlenmektedir.
Sosyal hizmet alanından mezun olan sosyal hizmet uzmanları çok büyük oranla Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı'na bağlı kurum ve kuruluşlarda çalışmakta. Bunlar arasında çocuk yuvaları, kız ve erkek yurtları, sevgi evleri, aile danışma merkezleri, ergen danışma merkezleri, toplum merkezleri, sokak çocukları merkezi, özürlü bakım ve rehabilitasyon merkezleri, özel eğitim kurumları, kreş gündüz bakım evleri gibi kurumlar var.
Depremden sonra birçok alanda, birçok konuda sosyal hizmet uzmanlarının ihtiyacı sosyal devlet anlayışıyla ortaya çıktı aslında. Bu noktada baktığımızda Sağlık, Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı sosyal hizmet uzmanlarının devletteki ilk temsilcileri belki de en yoğun istihdam edildiği yerler. Adalet Bakanlığı aynı şekilde. Belediyelerde çok fazla istihdam edilmeye başladı. Rehabilitasyon merkezinde, özel sektörde, kreşlerde, huzur evlerinde.
Bunun dışında sivil toplum örgütleri olarak LÖSEV, Kızılay gibi insanlığa hizmeti kendisine ilke edinmiş sivil toplum örgütleri de sosyal hizmet uzmanı istihdamı söz konusudur.
Aile Bakanlığı'na bağlı olarak aile ve çocuk mahkemelerinde, cezaevlerinde, ıslah evlerinde, denetimli serbestlik ve yardım müdürlüklerinde çalışıyoruz. Sağlık Bakanlığı'na bağlı olarak devlet hastaneleri, özel hastaneler, branş ve ihtisas hastaneleri, senatoryum hastaneleri, onkoloji hastaneleri gibi üniversitelerin medikososyal servislerinde çalışıyoruz.
Özel sosyal hizmet kuruluşlarında da sosyal hizmet uzmanları çalışabilmektedir.
Türk Silahlı Kuvvetleri, Kredi Yurtlar Kurumu, özel kamu ve sanayi kuruluşları, sosyal yardımlaşma ve dayanışma vakıfları, sivil toplum örgütleri gibi kurumlarda da çalışıyoruz.
Türkiye'de henüz çok fazla gelişmeye fırsat bulamamış endüstriyel sosyal hizmet alanında da çalışabilir. Bu kapsamda çok geniş bir müracaatçı kitlesine sahibiz aslında. Her insan bizim müracaatçımız olma potansiyeline sahiptir.
Daha da ihtiyaç olan ama henüz istihdam edilmeyen birçok alan var. Çünkü sosyal devlet dediğimiz noktada sosyal hizmet uzmanından bağımsız bir toplumsal yapı düşünülemez.
Böylesine geniş iş yelpazesi günümüzde sosyal çalışma mesleğine ve meslek çalışanlarına duyulan ihtiyacın bir göstergesi. Kuşkusuz Türkiye'nin sosyal sorunlarla mücadelesinde meslek çalışanları önemli katkılar sağlamaya devam edecektir. Darülaceze'nin tanıklığında bu ilk buluşmamızın amacı sosyal hizmete giriş yapmaktı. Bu amaçla genel çizgileriyle sosyal hizmetin gelişiminden yola çıkarak sosyal hizmeti anlamaya ve mesleğin çalışanlarını tanımaya çalıştık. Sosyal hizmet uygulamalarında kullanılan yöntem ve tekniklerden söz edeceğimiz bir sonraki programda görüşmek üzere. Hoşça kalın.